Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Vallahi bu sabah bir uyandım. Bütün mutfak dolaplarıma bir giriştim arkadaşlar. Dün de mutfak dolapları hariç bütün diğer dolapları hallettim. İçli dışlı tamamen sildim. Misler gibi yaptım hepsini. Bugün de dedim hem buzdolabımı, buzluğumu bir de şöyle mutfağımı misledim. Evi de hemen hızlıca bir toparladık. Öğlen misafirimiz geliyor. Komşularımız gelecek arkadaşlar. Mecit abiler gelecek. Bir de torunları da var. Torunları da gelecek. Çocuklar falan oynar dedik. Şimdi Burak profiterol aldı. Ben börek yapacağım. Aslında normal sadece çay, çerez tarzı olacaktı ama işte börek de yapayım. Çocuklar falan da yer, atıştırırlar. Bir de çerezliklerimi hazırlayacağım. Böyle öğlen güzelce de keyif yapacağız bahçemizde. Evet arkadaşlar, şimdi çerezliklerimizi hazırlayalım. Şurada kasemi de alayım.
Hayatım profiteroller kötü olmasın. Sonra mı koysak onları? Dolaba atayım mı?
Tamam, şöyle profiterollerimiz var.
Aynen.
Şunları sonra güzel bir kaba alacağım.
Bunlar kötü olur.
Onu zaten size gösteririm. Şimdi şu IKEA tepsime güzel bir sunum yapayım diyorum. Böyle kocaman bir tabak gibi bir şey yapayım diyorum. Şöyle. Bu arada bu tepsiyi seviyorum ama çok leke bırakıyor ya ve gitmiyor da hani. İstediğiniz kadar yıkayın geçmiyor. Neyse. Evet canlar, profiterollerimi buraya koyuyorum. Buraya börekler gelecek. Hazırlıklarım da böyle bu şekilde devam ediyor. Şurada da böreklerim birazdan bitecek inşallah.
Şöyle profiterolleri böyle sunmak istemiyorum. Şöyle büyük bir kaba alayım. Herkes istediği kadar tabağına alır diye düşündüm. Şimdi böyle çekiyorum ama belki son anda çekim yapamayabilirim. Şöyle. Bugün bu arada o kadar çok komşumuz var ki burada. Hani sadece arsası olup ekip biçenler de burada. Dolu dolu. Sürekli komşularımız geliyor. Hatta az önce Namık abi var burada. Onun eşi de bize böyle fideler falan getirmiş. Böyle çilek fidesi falan. Allah razı olsun. Size de gösteririm. Böyle güzel, dolu dolu bir gün geçireceğiz hep beraber. Şöyle böreklerimi de koyayım. Çayımız da demlendi bu arada tam zamanında. Bu şekilde mis gibi oldu. Bakın bu şekilde hazır etmiş oldum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, keyiflerimizi yapıyoruz. Şimdi şöyle Türk kahvesi hazırlayacağım. Kendim hazırlamayacağım. Ben genelde pek içmiyorum. Şöyle bir de bardaklarımı da koyayım.
Evet arkadaşlar, komşularımız gitti. Harikaydı. Çok güzel oturduk. Sohbet, muhabbet. Bir de Öznur ablayla böyle bahçeyi falan gösteriyor ama çok anlıyor çünkü bahçe işlerinden. Allah'ım, bakarken bizim kayısı ağaçlar kayısı vermiş ya. Birazdan size onu gösteririm. Erik ağacında top top erikler var. Değil mi? Onlar erik Burak direkt ben.
Ha, erik canım ya maşallah.
Yani çok şaşırdık. Daha ekeli çok bir şey olmadı. Çiçeklenmişlerdi ama yerlerini sevdiler muhtemelen. Böyle çok güzel açmışlar yani. Bildiğin kayısıcıklar var böyle yeşil yeşil. Sonra işte bütün bahçeye falan baktık. O yani bostan işlerinden falan çok anlıyor. Öyle yani arkadaşlar, sağ olsun bilgilerini falan da verdi. Şimdi biraz daha bahçedeyiz. Bizim bu arada bostan bayağı bitti sayılır. Sadece çilek ve böğürtlen kaldı. Onları da ektik mi bitiyor inşallah. Bu arada orası güneş de alıyor. Hatta biz ektikten sonra bayağı süzülmüştü arkadaşlar bizim fideler. Çünkü hani ekmedik. Sulasak da işte bir kere çamur yağdı, fırtına oldu derken böyle bayağı süzülmüşlerdi. Ektikten sonra böyle bir canlanmaya başladılar. Şimdi size bir bostan son halini göstereceğim. Şuranın haline bakın arkadaşlar. Bu arada biraz esebilir konuşurken, kusura bakmayın şimdiden. Biz daha şey alacağız böyle, ne deniyor ona? Çubuklar alacağız. Bunları böyle tutturacağız arkadaşlar. Bakalım. Bakın şuraya. Şuna bakın. Sen nesin ya? Nesin nesin? Bu arada bakın burada yaban mersinimizi de göstereyim size. Şunlara bakın. Yaban mersini. Allah'ım ya Rabbim. Ya ben böyle gördükçe coşuyorum arkadaşlar. Çünkü ilk kez yapıyoruz. Haliyle böyle bir acayip bir tuhaf oluyorum. Frank üzümü, şunlara bakın. <laughs> Bunun hiç üstünde bir şey yoktu biliyorsunuz. Bunlar daha tam açmamıştı bilene. Efendim anneciğim. Tamam, ona su dolduracağız birazdan, tamam mı? Burası dolma biberi. Yanlış. Yok, pardon. Neydi? Salatalık, patlıcan, kapya, yeşil biber. Burası dolma biberi. Burası havuç arkadaşlar. Kıvırcıklarımız. Şunların tatlılığına bakar mısınız ya? Sonra burada yeşil soğanlarımız var bakın. Bu şekilde. Şurada nane, fesleğen. Burayı tamamen böyle şey otlara ayırdık dermişim. Biberiye, böyle maydanoz. Şurası da full maydanoz. Şurası da maydanoz. Şurada roka var. Buradaki dereotu, reyhan. Burası tamamen çilek olacak. Çilek zaten her sene veriyor. Böğürtlerini de biz başta başa düşünüyorduk. Ama şimdi şuraya alacağız. Tamamen buraya yayılır diye. Buraya da birazcık böyle kavun, karpuz tohumu atacağız. Olursa olur diye.
Anneciğim öyle yapmayalım ama. Gözlük canavarım benim. Öyle yapmayalım. Evet. Yani bu şekilde oldu şu an. Şimdi bugün çileklerimizi falan da ekeriz. Bakalım ne olacak. Ne oldu anneciğim? Tamam, koyacağız birazdan su. Bu arada bakın bunlar da yayılmaya başladı. Mesela şuna bakın. Dur anneciğim, gidelim bakalım. Şöyle şuna bakın. Ektiğimizde nasıldı, şimdi nasıl, görüyor musunuz? Hatta bak şurada bir tane ölü gördüm. Şöyle alayım. Şuradaki ölüyü de alayım. Şöyle süzülenleri alıyoruz. Böyle aldıkça bu böyle iyice kendini veriyor. Heh, şunu da bakayım. Çok güzel bir şey bu ya. Böyle yayıldıkça yayılıyor. Neyse. Ama şu Frank üzümlerime bakın. Şöyle zoomlamadı bir. Bakın bu da bugün. Ablanın ismi neydi Burak?
Vallahi ismini sorma.
Namık aynen Namık abinin eşi.
Namık abinin eşi.
Bakın şöyle çilek fideleri vermiş. Bu şekilde. Kendi mi yaptı bunları ya? Bence kendi yaptı, biliyor musun Burak?
Evet, kendi şey yani tohumla.
Bunları da inşallah tohumla yapmış. Ay Allah razı olsun. Bunları da inşallah. Şimdi oraya koyduk da ekeceğiz yani. Mihra ne yapıyorsun annem? Ne yapacaksın? İçce annem ona su koyacağız. Tamam. Sulayacaksın tamam mı çiçekleri?
Ama önce suyumuzun olması lazım.
Evet. Şöyle çaylarımızı aldık.
Ay. Anne baba saati yapalım biraz.
Şöyle aynen anne baba saati yapıyoruz. Meyroş uyudu, uyandı. Şu an pusetinde oynuyor aynen.
Takılıyor.
Mihra güya çiçekleri suluyor. Bu arada dün akşamdan beri sularımız yok arkadaşlar.
Evet.
Depoyu kullandık biz de.
O da bitti.
O da bitti. <laughs>
Kaç? 500 litre mi ne? O da bitti.
O da bitti. Yani şimdi de aradık, saat 6'ya kadar gelir dediler ama
Dün akşamdan beri güya çalışma yapıyorlar. Şu aşağıda patlak varmış. Doğalgazcılar patlatmış boruyu. Bu kadar sürmemesi lazım yani. Efendim canım.
yani bakalım 6'ya kadar hallolacak dediler. İnşallah hallolur.
Evet.
Dün çocuklara banyo yaptıracaktık. Suyu ayarlamayı.
Yalan oldu.
Suyu açıyorum. Allah'ım baktım düzgün gelmiyor. Çok az geliyor. Yani mini minnacık böyle, inanın. Dünden beri şu bulaşıkları nasıl hallettiğimi siz ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Vallahi.
Bulaşık makinesini açamıyorum. Çamaşır makinesini açamıyorum. Zaten o ayrı.
Beni temiz hava çarptı ha. Uykum geldi.
Çarptı mı? Yohun gelir he.
<laughs> Uykum gelir.
Yani bakalım, umarım şey olur, açılır ya, kötü oluyor böyle de.
Ah. Bir arayayım.
Depomuz da mesela depomuzu açsak bile ne hep böyle minnacık minnacık geliyor.
Evet.
Onunla da iş yapmak çok zor oluyor arkadaşlar yani. Böyle 5 litrelik sulardan falan aldık.
Evet.
Öyle. Yani inşallah gelir çünkü şu an çay falan o, hani o şeyden olan bütün bulaşıkları ben şu an hiç elimde yıkayamam yani.
Şu anda bakıyorum sultanım.
Bakıyorsun.
Hala gözüküyor. Hala kaldırmamışlar.
<laughs>
Tamir tarihi bugün 18'e kadar diyor. Bakalım.
İnşallah ya, bakalım.
Salın ve suyumuzu yav.
<laughs> Sen çilekleri ekecek misin?
Ha, ekerim ya.
Çilekleri, böğürtlen zaten bir şey kalmadı.
Evet. Kavun karpuz alacağız sultanım.
Aynen öyle.
5'er tane alayım diyorum.
Al bakalım.
Efendim kuzum.
Bu. <laughs>
Su mu içeceksin? Gel.
Bakın Meyra da orada öyle oynuyor yavrum. <laughs> Güzel uykusunu aldı. Pırasalı patates çorbası yapmıştım. Ondan yedirdim. Şu anda böyle güzelce ne oynuyor. Oh. Aa, bu arada kayısıları gösterecektim size. Birazdan onu da yaparım. Evet canlarım, şunlara bakın. Allah'ım daha ekili bir ay anca olmuştur yani. Bir ay deyin hadi. Çiçeklendiler. Şöyle meyve vermeye başladılar. Şuradan hoplayayım. Hop, çimimize zarar vermek istemem. Bu da bakın. Caneri. Bu şekilde. Vallahi çok mutlu olduk. Çok şükür. Böyle yerlerini sevmişler belli ki. Çocuklar da oynuyor. Bakın şöyle kum havuzunda oynuyorlar. Meyra da ses etmeye başladı. Evet arkadaşlar, sularımız yok diye Burak bize böyle tavuk dürümü aldı değil mi?
Evet, tavuk dürüm çok güzel hem de.
Oh, hadi bakalım dedik piknik örtüsünde yiyelim.
Evet.
Bu arada bulmuşken kavun karpuz fidesi almış.
Evet. Bütün fideler gelmiş hayatım.
Oh, fiyat.
Tanesi 5 lira.
<gasps> Ay, biz 12,5'tan aldık.
Ya.
Neyse.
Ya.
Yapacak bir şey yok be. Başka neler vardı?
Her şey.
Her şey mi?
Aklına gelebilecek her şey var.
Ay.
Cin biberine kadar.
<laughs> Frank üzümü var mıydı?
Onu bilmiyorum. Vardır ama yani her şey vardı. Gül var ya, şu güllerden var.
Ay. Onlar ne kadardı?
Bilmiyorum, sormadım.
Allah. Efendim?
Yalan olmasın.
Bu içecek hani bakalım şimdi bir güzel yemeğimizi yiyelim.
Evet. Çocuklar.
Sularımız hani tamir edilmiş bu arada, ne arıza varsa ama hala daha gelmedi, bakalım. İnşallah gelir. Gelirse çocukları bir böyle duşa sokarız.
Vallahi inşallah gelsin de sokalım ya.
Meyroş. Aşkım. Bakın bunlar da kavun ve karpuz fideleri harika. Burak. Fideler de bayağı güzel durumda ha.
Evet.
Çok güzel ya. Bir ara gidelim de bakalım, hani fikir edinelim farklı neler var
Ne gibi?
fidelere.
Farklı fide mi?
Aha.
Bizim yerimiz kalmayacak.
Tam sırf bakalım fikir edinelim diye diyorum.
Tamam canım.
Mesela bugün ablanın getirdiği çilek fideleri ben bir saksı alıp içine koyabiliriz. Bizim burası dolacak ki zaten. Hani boşa gitmesin ya da o yeşil soğanlar var ya.
Aralarına ekerim ben ya.
Çok fazla yayılıyor o ama.
Her türlü yayılacak.
Dirsem. Neyse bakarız ya. Ama yeşil soğanlara yine bir saksı alıp koyalım bence ha?
Olur.
Hani boşa gitmesin.
Dur.
Almışız o kadar. Çürümesin etmesin.
Tabii tabii uzun bir saksı alıp.
Aynen. Öyle bir güzel yaparız onları da. Kaydıraktan kaydırdım. Tahterevalli de zıplattım. Şimdi de bir de sallıyorum. Nasıl hoşuna gitti. Burak çok keyif alıyor şu an. He? Tipsiz. O ayak ne o ayak? Yesinler o ayağı. Meyra. <laughs> Ağzı açık kaldı yavrum. <laughs> Bunun bir de aslında bir koruması var. Böyle bebek sallamak için ama biz şimdi böyle idare ediyoruz değil mi? Zaten yanındayım. Normalde o korumayı yapınca çocuk hiçbir şekilde düşemiyor arkadaşlar. Şuralar falan koruma oluyor. Yani istese bunun içinde böyle yatabiliyor sonra. He? Uyuyabilebilirsin yani ama ben bırakamam. Bırakamam böyle. He? Ertesi günden selamlar arkadaşlar.
Evet gençler.
Bugün hava bayağı kapalı değil mi? Baksana böyle bir karanlık oldu.
Aynen öyle.
Ben bir de perdeleri kapattım <laughs> şimdi.
Evet.
Evet, bugün oğluşum ve babası ilk önce bir berbere gidecekler.
Aynen benim saç sakal karıştı, onları halledeceğim.
Evet, Eymen de sırf saçını böyle bir jöle falan sürerler. Bir şekil verirler.
Aynen bir şey değil, uzamadı zaten. Gayet güzel.
Aynen, daha yeni olmuştu.
Evet.
Sonrasında biz arabamızı sattık arkadaşlar.
<laughs> Aynen gençler, arabamızı sattık.
<laughs>
Yeni arabamızı da aldık. Şu an serviste birkaç şey yapılıyor.
Evet.
Ondan sonra daha büyük bir arabaya geçtik. Biliyorsunuz aile büyüdü.
Evet, ailemiz büyüdü.
<laughs>
Daha rahat etmek için gerekliydi bizim için.
Aynen öyle. Evet.
Evet, yeni arabamızı alacak Burak. Ondan sonra baba oğul baskete gidecekler.
Hayırlı olsun inşallah.
Basket izlemeye gidecekler daha doğrusu.
Aynen. Basket maçı değil ama basket şovu. Dünyaca ünlü bir grup geliyor. Basket şovu yapacaklar. Eymen burada basketbola çok meraklı bu aralar. Onu izlemeye gideceğiz.
Evet.
Hatta spor okuluna falan yazdırmayı düşünüyoruz Eymen'i. Ama daha tam o yaşıta göre bulamadık, kendi yaşıtına göre.
Evet.
Evet. Ama bugün bir şov izleyip böyle bir gaz alacağız değil mi oğlum? <laughs> Aha, benim kızım da burada.
<laughs> Hadi bakalım.
Bay bay kızım.
Eymen ayakkabıları bu arada yeni, o yüzden halıya basıyor.
Geleceğiz kızım. Evet, öpücük. Oh, bay bay. Hadi Allah'a emanet olun canım benim.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Eymen iyi eğlenceler. Bu uyku saatini geçireceksin. Bir şey olmaz.
Evet, olsun.
Biraz keyfinize bakın.
Evet, geç geleceğiz biz bugün seninle. Tamam mı? Hadi gel.
<laughs> Eymen sen geldiğinde Mihra çoktan uyumuş olacak anneciğim.
Kaçamak yapacağız bugün seninle. Evet. Bugün kaçamak yapacağız biz annemize.
Evet, hadi bakalım.
Tamam.
Gençler biz oğluşumla birlikte çıktık. Evet, şu anki aracımız emanet aracımız. Bir arkadaşımızın aracı gençler. İnşallah şimdi kuaföre gideceğiz. Berbere gideceğiz. Kuaför diyorum ama artık hepsi kuaför zaten de. Berberimize gideceğiz. Şöyle güzel bir tıraş olacağım. Ondan sonra aracımızı almaya gideceğiz. Akşam da basketbol şovumuza gideceğiz. <laughs> Evet babacığım, bugün biliyoruz.
Bugün biliyor musun?
<laughs>
Niye anne oraya gitmiyor?
Anne evde kardeşlerle beraber kalması lazım ya babacığım. Hep beraber gitmek zor olur. Evet gençler, bugün dünyaca ünlü bir basketbol takımı var.
Oraya izin vermiyorlar.
Aslında takım ama şovlar da yapıyorlar.
İzin vermiyorlar.
Harlem Globetrotters diye galiba, böyle tam telaffuz edemiyor olabilirim. Çok güzel şovları var. Basket şovları var. Dünyaca ünlü. Bugün de Ankara'dalar. Efendim oğlum.
Şarkı aç.
Tamam canım benim. Dün de herhalde Ankara'daydılar. Bugün de Ankara'dalar. Sonra gidiyorlar. Başka bir yere gidecekler. Onların gösterisine gideceğiz oğluşumla beraber. Orada da çekeriz. Evet. Hadi bakalım.
Kamyon.
Gençler biz tıraştan çıktık. Oğluşumun da saçlarını yaptırdık. Bakın bakın. Bir göster bakayım yakışıklım. Evet, ben de böyle kendime geldim. Saç sakal kendine geldi. Dayıcım yürüyün ya. Şimdi ne yapıyoruz? Arabamızı almaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyız gençler.
Sonra da yemek.
Sonra da yemek değil mi babacığım? Yemekten sonra?
Yemekten sonra
Evet. Basketbol. <laughs> Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız bugün. Gençler oğluşum biraz acıkmış. Arabayı almadan önce ne yiyeceğiz Eymen?
yapmadım. Şey, hamburger.
Hamburger.
Benim bisikletim gibi.
Evet. Evet, akülü ama bu, biliyor musun? Elektrikli. Hıp hızlı gidiyor.
Niye gidiyor?
<laughs> Hadi gel bakalım. Pound Burger'a geldik gençler. Şeyde, Emek'te. Hadi bakalım. Eymeniko yine köşesini buldu. Ne güzel oyuncaklar varmış burada değil mi babacığım? Ne yapıyorsun? Ev yapıyor benim oğlum. Hani ben neredeyim evde? Baba nerede? <laughs> Güzel oğlum benim.
Kapı.
Kapı mı o?
Kapı.
Evet, siparişimizi verdik gençler. Bekliyoruz.
Nereye geldik biz şimdi?
Yataklarına geldi.
Evet, Eymen Buğra çikolatalı tatlı yemek istedi. Böyle Kıvassır diye bir mekana geldik. İlk defa geliyoruz. Yine Emek'te. Pav'ın yanında, Burgercı'nın yanında. Eymen Buğra'mla tatlı yiyeceğiz. Değil mi oğluşum?
Evet.
Sonra ne yapalım? Arabamızı almaya gidelim mi?
Yok yok.
<laughs> Ne oldu? Göremiyorum seni. Dön bana. Evet.
Başka bir tane daha tatlıcıya gidelim.
O kadar olmaz ama. Babacığım. Sonra tatlı komasına gireriz. Başka zaman yine gideriz, tamam mı?
Sonra başka topçularımızı yiyelim.
Evet. O zaman buradan sonra arabamızı alalım. Basketbola gidelim, olur mu?
Sonra ben onlardan sonra eve gideriz, ben basket oynarım baba.
<laughs> Tamam canım benim. Hadi bakalım.
Baba, abiler gibi, tamam mı?
Efendim. Tamam babacığım. Eymen bak buradan geçiyor bak. Ay ne kadar güzel yapıyor ya. Tertemiz yapıyor arabayı. Hadi bakalım. Sonra bitecek, çıkacağız babacığım. Hop. Gençler arabayı da emanet araba teslim etmeden bir temizletelim dedik. Evet. Şöyle tertemiz olsun. Eymen bunlar ne yapıyor biliyor musun? Döndükçe temizliyorlar babacığım bak. Burada da var. Her yerini tertemiz yapıyorlar babacığım arabanın. Ya. Gençler biz aracımızı aldık. Bir heyecanla basket şovuna gittik stada. Bir baktım böyle az araba var. Meğersem 24 Nisan değil 24 Mayıs'mış. <laughs> Neyse ki o oluşumla konuştum, anlayışla karşıladı. Efendim. Evet babacığım benim.
Baba,
Efendim canım.
iyileştiğim zaman gelenler odaya bir
Evet bir tanem benim. Şimdi ne yapıyoruz Eymen Buğra? Dondurma yemeye gidiyoruz. Bir şekilde telafi etmemiz lazım. Evet, dondurma yemeye gideceğiz gençler. Öyle. Biz dondurma yemeye geldik. Afiyet olsun oğlum. Oğluşum her zamanki gibi çikolatalı. Ben de şöyle çikolata, vişne, limon ve espresso aldım.
Bizim Arezzo'ya geldik gençler. Arezzo Yaşam Kent'te. Biliyorsunuz burası doğal dondurmalar satıyor. Çok güzel.
Baba, ben en çok çocukta severim.
Efendim canım. Tamam canım benim.
Çiçek. Kendi seviyor musun?
Evet babacığım. Afiyet olsun.
Hadi bak.
Gençler biz oğluşumla beraber dergaha geldik burada. Normalde ben onlar akşamları uyuduğunda geliyorum hatme yapmaya, sohbet dinlemeye. Şimdi oğluşum da bugün benimle beraber olduğu için hiç eve gitmedik. Direkt beraber dergaha geldik. Şimdi akşam namazımızı kıldık. Birazdan yatsı okunacak. Yatsı namazımızı kılarız. İnşallah. He oğluşum. Ondan sonra sohbetimizi yaparız, hatmemizi yaparız, evimize gideriz değil mi? Yakalayayım. Yakaladım bile. Yakaladım bile. Tuttum seni. Tuttum seni. Dur belli açılmasın.
Baba,
Efendim?
<laughs> gidelim mi?
He, gideceğiz babacığım.
Sonra nereye gideceğiz?
Evimize gideceğiz artık.
Baba,
Efendim?
ben uyarken sana bak, bir gün basket otur istersene.
He, göstereceğim babacığım benim.
Büyük. Şöyle büyük oluyor ya, atıyorlar ya.
<laughs> Büyük basketçileri. Evet. Sana da giydirmişiz sembollü şeyli hayvanlı şey.
Baba, yatak kalktıktan sonra ben basket topu oynayacağım.
Tamam oğlum şimdi. Evet, Eymen Buğra'nın yeni arkadaşı Gargamel.
Hadi geldi.
Anlaşıyor musunuz? Nasıl, arkadaşın iyi mi?
Evet, biraz iyi.
Hadi biraz gezintiye çıkar arkadaşını, he? Olur mu?
Yok, biraz kalsın ya.
Dinlensin mi Gargamel?
Evet, yapacağım.
E hadi bakalım. Hadi birazdan yatsı namazımızı kılarız he?
Ama yok, kıldık ya.
Akşamı kıldık, şimdi bir yatsı var. Sen dinlenirsin olur mu? Biz kılarız babacığım. Gençler bugün aşırı rüzgarlı, hafif yağmur doldu. Araba çamurlandı. Ama dün çekemediğim için bugün çekmek istedim size. Şöyle ailemizin yeni üyesi minibüs Citroen Jumpy. İki tarafta biraz rüzgar sesi geliyor olabilir. Şöyle gençler, arkada karşılıklı 3-3 toplam 6 kişilik oturma yeri var. Biraz kirli, temizletmem lazım. Evet, önde de şöyle 2 kişilik ve şoför koltuğu olmak üzere toplamda 8+1 bir alana sahip. Önceki sahipleri bu koltukları biraz geri aldırmışlar. Bagaj kısmı hafif daralmış. Biz bunları yine aynı yerine aldıracağız ve bagaj yerimiz daha da artacak inşallah. Böyle 3 bebişli bir aile için daha rahat olacağını düşündük. Evet, hayırlı olsun bakalım. Ön tarafı da şöyle. Göstermişken şöyle ön taraftan da göstereyim. Sonra eve geçeyim, yoksa uçacağım.